Okumaks Hızlı Okuma Programı Okul Paneli Kullanım Rehberine hoş geldiniz. Bu videoda okul platformuna giriş yaptığınızda sizi karşılayan ekranlardan başlayarak tüm bölümleri adım adım inceleyeceğiz. Platforma giriş yaptığınızda ilk olarak dashboard ekranı karşınıza çıkar. Bu alanda okulunuza ait temel bilgileri, hesap durumunuzu, mevcut bakiyenizi, toplam öğrenci ve öğretmen sayılarını kolayca görüntüleyebilirsiniz. Böylece okulunuzun genel durumuna hızlıca göz atabilirsiniz. Bakiye yükle sayfası ile hesabınıza ihtiyacınız olan paketi seçerek bakiye yükleme işlemini hızlıca gerçekleştirebilirsiniz. Güvenli ve kolay bir şekilde okulunuzun dijital ihtiyaçlarını karşılayabilirsiniz. Öğretmenler sayfası ile okulunuzda görev yapan öğretmenleri sisteme ekleyerek sınıf ortamını dijitale taşıyabilirsiniz. Ayrıca daha önce eklediğiniz öğretmenlerin bilgilerine ve performans istatistiklerine raporlar sayfası üzerinden ulaşabilirsiniz. Öğrenciler sayfası ile aynı şekilde öğrencilerinizi de sisteme ekleyerek dijital ortama geçiş yapabilirsiniz. Her öğrencinin hızlı okuma gelişimini takip etmek için raporlar butonunu kullanabilir, detaylı istatistiklere ulaşabilirsiniz. Kütüphane sayfası, Okumaks Hızlı Okuma Programı'nın sunduğu tüm kitaplara bu sayfa üzerinden erişebilirsiniz. Ayrıca kendi okulunuza özel bir dijital kütüphane oluşturarak öğrencilerinizin faydalanabileceği kaynakları özelleştirebilirsiniz. Ayarlar sayfası ile profil bilgilerinizi güncelleyebilir, şifrenizi değiştirebilir ve kullanıcı ayarlarını bu bölümden kolayca yönetebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Okumaks ile dijital okul yönetimini kolaylaştırmak artık çok daha mümkün.